Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bir süredir devam ettiğimiz bir seri vardı. Türk Edebiyatı'nda okumamız gereken on bir polisiye roman serisi. Bu seride yedinci sırada Rıza Kıraç'ı görüyoruz. bin dokuz yüz yetmiş doğumlu. Cin Treni isimli kitabını iki bin dörtte yazmış. dokuz Eylül ve Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde sinema T V eğitimi alan Kıraç, çeşitli belgesellerde, tanıtım ve reklam filmlerinde senaristlik ve yönetmenlik yaptı. İlk roman denemesi olan Cin Treni bir polisiye. Katil kim tarzında bir polisiye değil ama Amerikan filmlerini andıran mafyatik bir öyküsü var romanın. Fakat diğer polisiyelerden farklı olarak dedektif yok. Rıza Kıraç, Cin Treni'nde gerilimli bir oyuna ortak ediyor okuyucularını. Bir grup insanın cinayet oyununa. Herkesin herkesten şüphelenebileceği bir dünyada, büyük kentte çapraşık ilişkilerin tam ortasında gelişiyor olaylar. Sınırsız tutkular ve sınırsız hırslar yönlendiriyor bu oyunu. Tıpkı dünyayı yönlendirdikleri gibi. Ve gerçek ile hayal birbirine karışıyor. İçinden çıkılmaz bir sorular yumağı oluyor ister istemez. Şimdi kitaptan bir paragraf seslendiriyorum. Cinnet getiren bir adamın karısıyla çocuklarını öldürdüğünü söylüyordu. Katil babanın birkaç günlük sakallı fotoğrafı ekranda göründü. Kocasının bıçak darbeleriyle ölen kadının kanlar içindeki cesedi ekrana geldiğinde Nahit sigarasından derin bir nefes çekip söndürdü. Çocukların cesetleri battaniye ile örtülüydü. Öğleyin bu görüntüleri kurgu odasında izlemişti. Cinayet aleti ekmek bıçağını adam yere atıp kaçmış, komşular eve doluştuğunda cesetlerle karşılaşmışlardı. Kameraman acemiliğinden mi ne bıçağı görüntülemeyi akıl edememişti. Kanlar içindeki bir bıçağı görüntülemeyi akıl edemeyen kameramanın işine hemen son verilmeliydi. Muhabir olacak salak da bıçağı çekmemiş miydik diye zırvalayarak ortalıkta dolaşıyor. Nahit böyle acemiliklere katlanamıyordu. Üstelik haberin sunumu da kötüydü. İki lafı yan yana getiremeyen adamlarla çalışmanın azabı Nahit için her geçen gün biraz daha çekilmez oluyordu. Evet, bu yazarı da bilmiyorum ve bu kitabı da. Acaba tek kitabı mı? Sanki öyle gibi gözüküyor. Araştırmak lazım. Eğer ilginizi çektiyse size de tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.